Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın, Ayla göstersene.
Ben
Kim aldı kızıma bunu? Ah, bu bir valizmiş arkadaşlar. Gördünüz mü?
gördün mü?
Valizmiş Ayla bu. Bunu sana kim aldı?
Dayı.
Evet, kızımın dayısı ona hediye getirmiş ve biz birlikte açacağız değil mi?
Aa,
Bak bir bakalım bakalım şöyle bir bakalım. Ah, hadi açalım. Önce bunu kapatalım.
Fakat içinde sakız var.
Sakız mı?
Evet, evet, sakız var.
Hadi aç sen bir.
Evet, bakayım.
Ayla gördün mü? Hem de böyle çek çekli. Biraz çeksene bir. Ah, çok güzel. Kalpleri de varmış arkadaşlar. Kurdale. Açalım mı?
Evet.
Buradan açılıyor. Bir açabilir misin sen?
Evet.
Bir aç bakayım Deni. Ben de merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Evet.
Hadi bakalım. Yardım edebilir miyim?
Evet, aç.
Acaba içinde ne var? Ne açıl açılacak?
Açılıyor.
Bilmiyoruz ki.
Ay, ay, yok.
Ah! Ah!
Ay, sakız, sakızlar.
Bunlar ne? Evet, ikinin içinde iki tane sakız var arkadaşlar. Hangi renkler bunlar?
Mavi,
Bu ne? Hangi renk?
kırmızı.
Evet, bunları bir buraya katalım. Bir tane daha varmış. Üç tane oldu. Bu neymiş? Ayla, çok güzel şeyler çıktı. Bu neymiş biliyor musun? Bak arkadaşlar böyle hareket ediyor. Ve biz bunu Ayla'nın parmağına takacağız.
Bu ne?
Yüzük. Beğendin mi?
Evet, evet. Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Bu da neymiş? Bir de bunu açalım.
Baba bak kadar çıktı. Dedim ya.
Arkadaşlar bu neymiş? Toka. LOL'un tokasıymış.
Baba bak.
Bakar mısın? Saçına takıyoruz. Bir takmayı denesene saçına. Evet. Bunu, bununla bunu takım yapalım olur mu?
Takamıyorum. Tamam.
Arkadaşlar. Ah, bu neymiş?
Bu ne?
Ne diyor? Karanlıkta parlayan. Ah, karanlıkta parlıyormuş bu. Şimdi Ayla bu neymiş? Bu kart. Bunu biriktireceğiz. Bize bu çıktı şu an.
Hmm, bundan
Peki bu neymiş? Bu da ikinci kartımız. Aldıkça seriyi biriktireceğiz. Evet.
Baba.
Bakın.
Bir tane daha varmış. Bu neymiş? Bunu yapıştırıyoruz.
Baba baba.
Saatlere yapıştırıyoruz.
Baba baba.
Babası bir bak.
Efendim?
Şimdi bana sakızı al.
Tamam.
Ayla, içinde resimler çıktı. Yapıştırmalı biliyor musun? Bunlar buradan çıkıyor. Onu da ver bakayım.
Baba seviyor mu?
Bu neymiş? Aa, şimdi ah, bunu valize yapıştırıyoruz. Hadi bir tanesini valize yapıştıralım mı?
Evet.
Hadi gel. Al, al bakalım. Şöyle valize yapıştıralım. Bak bunu kalbin üstüne yapıştırmamız lazım. Çünkü kalp.
Kapı çünkü.
Evet.
Yapıştıralım.
Evet, çok heyecanlıyız. Ama çözmemiz lazım. Çünkü çok karışık, bizim aldıklarımızdan değil bu. Heyecanlı mısın anneciğim?
Evet.
Dayımız çok güzel bir şey almış bize ya.
Evet.
Evet, birlikte yapıştıralım mı?
Evet.
Ah.
Al yapıştıralım.
Arkadaşlar valizimiz çok güzel oldu.
Hayır, ne bunda?
Hadi bunu da kalp yapıştıralım bu sefer. Al bakalım. Al, bu da kalp. Şuralara yapıştır kalbi. Bir de bir tane de fotoğraf makinesi. Bunu da yapıştırsana anneciğim. Çok güzel bir şey değil mi? Hadi bunu da buraya yapıştır. Aa, bunların isimlerini öğrenmemiz lazım. Hadi bir de bunu yapıştır. Buraya yapıştır. Nasıl istersen. Bu Ayla'nın valizi, nasıl isterse öyle yapıştırır o. Değil mi anneciğim? Al bir tane daha. Al, al. Bunu da buraya yapıştıralım mı? İstersen tabii. Ah, bir şey daha çıktı. Bence bu onun arkadaşı. Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Bir de bunu yapıştıralım. Bunun altına yapıştıralım mı?
Evet.
Çok güzel olmuş.
Anne, anne, anne.
Ayla. Hı hı. Efendim annem.
Merhaba, takılsana.
Sakızı da açalım mı?
Evet.
Sakızı mı merak ettin?
Evet, takılı da verecektim.
Tamam, bu ayakkabıyı da sen yapıştır bakayım, ben de sakızı açana kadar. Arkadaşlar biz mavi sakızı açıyor.
Gitti.
Ah! Ayla, bu şekerli sakız. Bence içinde sakızı içinde. Bir dene bakayım. Dene bakayım. Çiğnesene bir. Nasıl? Tadı nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi de biz bunları burada tutalım. Bunlar da yapıştırmalı. Bunu da kitaplarımıza yapıştıracağız. Bu da tokamız, bu da yüzüğümüz. Arkadaşlar şimdi bunu deniyoruz. Bunu da bence böyle çıkartmalı. Bakın. Bir de bunu çıkartalım.
Çıkartayım mı ben?
Aa, Ayla böyle takıyoruz. Bu böyle ayakta duruyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel oldu. Bir tak bakayım kızım. Tamam. İndir bakayım. Buraya indir. Çevirelim. Çok güzelmiş bu da ayakta duruyor.
Değil mi? Hmm, bekle beni çabuk indi. Bir şey yapacağım ben. Arkadaşlar bak çok güzel.
Ne olacak görmemiz lazım. Hmm, göremedik. Bir de şunu karanlıkta bakmamız lazımmış. Rengi değişiyormuş karanlıkta. Yani böyle karanlık olduğu zaman ne oluyor bilmiyorum. Ama güzel. Evet. Bunun tadına bakalım mı? Durun bakalım. Bunun da tadına bir bakalım. <gasps> Bu da pembeymiş. Bu da sakızlıymış. Ağzına var mı hala? Tamam, bunu da sonra yersin. Hadi bakalım. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz.